Merhaba sevgili teraziler. Çocuklar veya özel yaşamınızla ilgili bazı arzularınız yaşam tarzınızda zorunlu değişimler ortaya çıkarabilir. Yakın çevrenizdeki güçlü kişilerin destekleriyle kısa sürede size en uygun şartları yaratabilirsiniz. Bugün 1 Ağustos 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay, sosyal ve toplumsal konulara dikkat çekiyor. Özgür ve yaratıcı enerjilerle farklı ve orijinal konularla ilgilenmek isteyebiliriz. Arkadaşlarımızla birlikte zaman geçirmek için uygun bir gündeyiz. Sabah ve öğle saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'te sekstil açı yapacak. Daha heyecanlı ve huzursuz hissedebileceğimiz bu saatlerde ani gelişmeler günlük planlarımızı da değiştirebilir. Akşam saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Venüs ve Jüpiter'le karşıt, Akrep burcundaki Satürn'le kare açı yapacak. Kişisel zevkler, ilgi ve sevgi beklentimiz artabilir. Ancak kendimizi kısıtlanmış ve engellenmiş hissetmemiz de mümkün. Aile büyükleriyle ilgili sorumluluklar zorlayıcı olabilir. Dolaşım sistemi, kronik tansiyon ve kalp sorunlarına karşı da dikkatli olmalıyız.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz